Merhabalar sevgili Yay burcu, güneşi, ayı ya da yükselen burcu yay olan değerli arkadaşım, 8 Eylül haftası için bu videoyu çekiyorum. Beni konuk ettiğiniz için, şu an kanalıma geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Katıl üyesi olan, süper teşekkür satın alan dostlarım var. Onlara da destek oldukları için kanalıma ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Evet, ben sizin için şu an kapattım. Bu enerjiyle yorumlayacağım. İnşallah yorumlarda kendinizi bulursunuz. Eğer bu enerjiyi kabul etmek isterseniz de abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kalp dahi atabilirsiniz. Abone olmayan, izleyen dostlarım var. Onları da abone olmaya davet ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Her beğeni de, videolarımı beğenirseniz de yayınlamış olduğum videolarımı puanlama sistemi olan Hype uygulamasıyla bu sayede, beğenileriniz sayesinde videolarım öne çıkacak ve daha çok kişiye ulaşma şansını elde etmiş olacağım değerli dostum. Ve aslında keşfete de düşeceğim. Bir beğeni çok şey katabilir aslında kanalıma. Çok teşekkür ediyorum değerli destekleriniz için ayrıca. Herkese selamlar gönderiyorum. Şu an videomu açan değerli dostum, İnşallah iyisindir. Evet, bana ulaşmak istersen her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da Instagram'dan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Her katıl üyesi olan dostuma da tek soru danışmanlığı hizmeti vereceğim. Dilerseniz katıl üyesi olup tek soru danışmanlığı da alabilirsiniz benden. Evet sevgili Yay burcu, dileğin, isteğin en kısa süre içerisinde şu an yüreğinden geçirdiğin neyse gerçekleşsin inşallah diyerek sizlere de göstermek istiyorum. Evet sevgili Yay burcu, yurt dışından size güzel bir haber var, bir teklif var. Bu neyle ilgili bir teklifse moraliniz gerçekten çok yükselecek, çok iyi olacak size. Yüzünüz gülecek. Eğer uzun süredir böyle bir monotonluk, bir durgunluk varsa yaşamınızda, bu gelen haber sayesinde, güzel haber sayesinde aslında hayatınızda çok büyük bir hareketlik olabilir. Bir görüşme sağlanacak aslında. Bir de güzel kutu var yanında. Belki de size güzel bir hediye de olabilir bu.
Böyle bir parayla ilgili, mirasla ilgili bir paylaşım var aile içerisinde. Paylaşılamayan bir mal mülk ya da bankada bir para mı var hesapta? Bu paylaşımı siz mi gerçekleştireceksiniz sevgili Yay burcu? Bu paylaşımı eğer siz gerçekleştireceksiniz, adaletli olmanız çok önemli. Hata yapmamanız, yanlış yapmamanız çok önemli. Çünkü eğer böyle bir hata, böyle bir yanlışlık yapılırsa kısa bir süre içerisinde bunun maalesef ağır sonuçları, kötü sonuçları yaşanabilir. Özellikle sağlıkla ilgili bir problem yaşanabilir. Buna lütfen dikkat edin. Evliliğinizde sevgili Yay burcu, merak etmeyin, evliliğinizde hiçbir şey olmuyor. Zarar vermeye çalışanlar var. Sizin evliliğinizi kıskananlar ya da evleneceğiniz kişi mi, eşiniz mi, eşinizi mi kıskanıyorlar, sizi mi kıskanıyorlar? Böyle sürekli gözler üzerinizde, evinizin üzerinde, evliliğinizin üzerinde gibi sevgili Yay burcu ama merak etmeyin, hiçbir kimse size zarar veremiyor. Evliliğiniz devam ediyor zaten, bakın. Sıkı sıkı eller tutulmuş, evliliğinizin bitmesini isteyen kişiler umduklarını bulamıyorlar. Zaten siz ailenizi mi, eşinizin ailesini mi çok etkileyeceksiniz bu hafta. Evliliğinizle ya da eşinizin bir başarısı ya da sizin bir başarınız, ama çok etkilenecekler ve aile içerisinde de çok fazla konuşulacaksınız. Belki görüşmediğiniz akrabalarınız varsa bile sizinle görüşmek isteyecekler sevgili Yay burcu. Maddi olarak da bir artış var gelirinizde. Hiç görüşmediğiniz akrabalarınız bile kapınızı bu hafta çalabilir. Bir hata yapmış size geçmişte. Geçmişine çok düşünüyorsun, çok yükseliyorsun ama hata yapan kişiyi çok da önemseme. Zaten o hatasından çok pişman. Size yapmış olduğu hatadan çok pişman. Onu artık kendi haline bırakın. Çünkü kendisi çok zor şeyler yaşayabilir zaman içerisinde. Size yapmış olduğu kötülüğün karşılığını kat ve kat alıyor gibi.
Bir davadan gelen bir para var. Bir mahkemeden gelen bir para var. Çok mu uzadı bu mahkeme, bu dava? Artık belki de cezaevinde olan kişi kim? Hapishanede olan kişi. Bu kişi çıkabilir. Bu dava son bir dava, son bir mahkeme gibi özgürlüğüne kavuşabilir. İş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili fark edileceksin. Yaptığın çalışmalar artık öne çıkacak gibi. Parlayacaksın. Belki çok geri planda mı bırakıldınız ya da siz mi öyle olsun istediniz? Biraz alışma süreci miydi? Motivasyonunuz mu düşüktü? Ya da işi öğrenene kadar ya da projenizi tamamlayana kadar kendinizi hazır hissettiğiniz o an bu hafta gibi. Ve bu projeyi yaptıklarınızı ortaya çıkaracak gibisiniz. Ve şu an size iş hayatınızda zorluklar yaşıyorsanız, zorluklar çıkaran kişiler varsa negatif anlamda onların önüne geçiyorsun sevgili Yay burcu. Büyük bir proje gibi aslında şu an sizin zihninizde olan, onu ortaya çıkarıyor gibisin. Ama yurt dışıyla da bir bağlantısı var gibi projenin ve yurt dışında parlayacak gibisin sevgili Yay burcu. Ya da bu proje yurt dışında tutulacak gibi. Yabancılarla ilgili yapılacak bir iş, bir anlaşma sizi zirveye çıkarabilir. Çok güçleniyorsun çünkü. Aynı evin içerisinde yaşamış olduğun kişiler, bu kişiler kimler? Biraz onlarla ilgili tedirginliğim var. Ailenden birileri mi, arkadaş, yani evi paylaştığınız kişilerle ilgili bazı sıkıntılar çıkmış, bazı tedirgin olduğunuz durumlar var gibi. Merak etmeyin, hiçbir problem yaşanmayacak. Eğer şu an yaşanılan evde bir problem yaşıyorsanız bir suçlama, bir iftira gibi ya da böyle tehlikeli mi insanlar, bu insanlardan mı şüpheleniyorsunuz? Siz oradan, o alandan ayrılma şansını elde edebilirsiniz. Başka bir yere taşınma, o çevreden uzaklaşma, o evin içerisindeki insanlardan uzaklaşma kararı alabilirsiniz.
Parayla ilgili de yeni bir yol bulacaksın sevgili Yay burcu. Parana para katma şansını elde edeceksin ama bunu daha çok hislerinle yapıyor gibisin. Nasıl bulacağını, bu gizemi nasıl çözeceğini, paranın kazanç yollarını nasıl arttıracağını bu hafta buluyorsun. Sen bile şaşırabilirsin bu yönteme. Belki ek bir iş şansı doğabilir. Yani şu an düşüncelerinizde hızlı bir değişim var sevgili Yay burcu. Ve bu değişik düşüncelerde çevrenizdeki kişileri de etkiliyor. Sizdeki bu değişimi herkes fark ediyor bu hafta. Böyle saklı kalmış yönlerin var. Sakladığın yönlerin. Onları cesurca ortaya çıkaracak, kendini cesurca göstereceksin artık. Zamanı gelmiş. Bir seçim arifesindesin. Bir seçim yapmak durumunda kalmış hissediyorsun ya da seçim yapacaksın. Seçimi kalbine göre yapmalısın. Zekanla her problemi çözüyorsun aslında bu hafta. Çok iyi kullan zekanı. İlişkinizde geçmişte yaşanmış bir problem, bir olay bu hafta tekrarlayabilir. Bu sorun haline gelebilir ama sizler iki kişi iletişimde şeffaf olur, birbirinize her şeyi anlatır, konuşursanız, birbirinizden bir şeyler gizlemezseniz bu olay tatlılıkla çözülecek inşallah. Bir ayrılık gerçekleşmeyebilir. İletişim çok önemli olabilir bu ilişkide. Her şeyin konuşulması gerekiyor çünkü. Anlatılmayanlar var, paylaşılmayanlar var. Bir labirentin içinde gibisin. Bu çözmeye çalıştığın olay artık çözülmeye başlıyor sevgili Yay burcu. Ama bu olayı çözen de sensin. Ve bu olay birçok kişinin de faydasına dokunacak. Bu olayı çözersen birçok kişi de faydalanacak bu çözümden sonra. Birçok kişinin hayatına dokunma şansını elde edeceksin.
Eğer yalnızsanız da yeni bir ilişki var ufukta ve bu ilişki sizi çok değiştirecek sevgili Yay burcu. Değişime hazır mısın? Şehir, ülke dahi değiştirebilirsiniz bu kişi için. İşinizi bile değiştirebilirsiniz sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için efendim, kanalımda olduğunuz için. 8 Eylül haftası enerjisiyle yorumlamaya çalıştım. Evet, şu anda tarot açılımı gerçekleştireceğim sizin için. Sadece sorunuza odaklanın. Sorunuzu düşünün değerli Yay burcu. Niyetinize odaklanın, gözlerinizi kapatın ve şu anda sadece beni dinleyin. Bir macera, bir seyahat tutkusu var, bir keşif enerjisi var şu anda sizde. O kadar güçlü ki. Çok hareketli bir hafta bekliyor sizi. Ya da niyetinizle ilgili bir hareketlenme var. Durgunluk varsa artık harekete geçme zamanı gelmiş diyor. Sadece karar vermekte zorlanabilirsin. İki seçenek arasında kalabilirsin ama kalbini açarsan güzel bir seçeneği, tercihi seçeceksin. Seçim her şey kalbine göre olmalı. Yeni bir aşk, yeni bir dostluk olabilir. Yeni bir iş olabilir. Ama bu kuracağınız duygusal bağ sizi çok doğru seçimlere götürebilir sevgili Yay burcu. Sadece uyarı aslında, kartların uyarısı, karar vermekte zorlanma, zamana bırakma. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler gönderiyorum. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Enerjinize sahip çıkın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.